MyCryptoRadio Haber.
Avrupa İstatistik Ofisi, Avro bölgesinin Ocak ayına ilişkin yıllık enflasyon öncü verilerini yayımladı. Avro bölgesinde Ocak ayında yıllık enflasyon enerji fiyatlarındaki artışın etkisiyle yüzde beş nokta bire ulaşarak kayıtlardaki en yüksek seviyesine çıktı. Rusya hükümeti son zamanlarda kripto para piyasasına yönelik düzenlemeler üzerinde çalışıyor. Bunun içinse önde gelen kripto para borsalarının I P adreslerini kullanarak veri topluyor ve regülasyonlar için analiz hazırlıyor. Hükümetin raporlarına göre ise Rusya vatandaşlarının on altı buçuk trilyon ruble değerinde kripto para birimine sahip olduğu tahmin ediliyor. Habere göre Ruslar toplam kripto para piyasa değerinin yüzde on ikilik dilimini oluşturuyor. Bitcoin'i yasal ödeme aracı olarak kabul eden ilk ülke El Salvador, ülke ekonomisini Bitcoin temelli oluşturma konusunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Buna göre Bitcoin'e vergi ödemeleri ve günlük alışverişlerde daha pratik şekilde ödeme yapılması öngörülüyor. Bu süreci desteklemek içinse ülke çapında bin beş yüz kadar Bitcoin A T M'sinin kurulumu bir sonraki aşama olarak görülüyor. Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey, önde gelen sosyal medya platformu Meta'nın bir süredir üzerinde çalıştığı ve ardından elden çıkardığı kripto para projesi Diem hakkında açıklamalarda bulundu. Dorsey yaptığı bu açıklamalarda Meta'yı eleştirdi ve Diem için yapılan çalışmaların boşa harcanmış emek ve zaman olduğunu söyledi. Kripto para ekosistemi gelişen teknolojiyle birlikte her geçen gün bünyesine farklı niteliklerde projeler katmaya devam ediyor. DeFi, N F T'ler, Metaverse ve GameFi projeleri ise en öne çıkan projeler arasında yer alıyor. GameFi alanı ise güçlü projeleri ve kazanmak için oyna özelliği sayesinde günden güne artan kullanıcı sayısıyla dikkat çekiyor. Büyük yatırım şirketleri de pastadan pay alabilmek adına GameFi için ayırdıkları fon miktarlarını arttırıyorlar. Son olarak F T X, GameFi projelerine ayrılmak üzere iki milyar dolarlık bir fon oluşturdu. Bitcoin'in yaşadığı düşüş başta Ethereum olmak üzere birçok altcoin'i de etkiledi ve bu düşüş Google aramalarına da yansıdı. İkinci en büyük kripto varlık Ethereum, Google aramalarında Terra'nın da gerisinde kaldı. Google Trends'te elde edilen verilere göre dünya çapında son bir ay içerisinde popüler kripto varlıklar arasından en çok arananlar Bitcoin, Terra, Ethereum ve Shiba Inu oldu. Popüler kripto para birimi Litecoin'in yaratıcısı Charlie Lee, önde gelen şaka para birimi Dogecoin hakkında bir takım açıklamalarda bulundu. Charlie Lee Dogecoin'i harika ve oldukça eğlenceli olarak nitelendirirken, Dogecoin'in bu noktaya gelmesinde büyük katkısı bulunan Elon Musk'ı da es geçmedi. Öyle ki Lee, kripto para birimlerini ana bir konu haline getirdiği için Elon Musk'a övgüde bulundu.
Son dönemde kripto para piyasasındaki düşüşten etkilenen kripto paraların başında gelen Shiba Inu, Ekim ayındaki zirvesinden bu yana büyük kan kaybederken bazı balina cüzdanları ise fenomen token'a olan inançlarını kaybetmemiş gözüküyor. Bugün anonim bir Shiba Inu balina cüzdanı fonlarına kırk sekiz milyarlık S H I B eklemesi daha yaptı. Bir başka balina da dün kırk dokuz nokta dokuz milyar adetlik alım yapmıştı. Uzun bir süredir kripto para dostu olduğu bilinen Tom Emmer, maaşını Bitcoin'le alan ilk A B D'li kongre üyesi olmaya hazırlanıyor. Emmer ayrıca maaşını Bitcoin'le alma konusundaki motivasyonunun Bitcoin'i daha fazla ana akım haline getirmek olduğunu belirtti. Tom Emmer, asıl olay kripto paraları ana akım haline getirmektir. Bu da maaşımızın bir kısmını Bitcoin'le almakla mümkün olabilir dedi. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Bitwise'ın Spot Bitcoin E T F başvurusu hakkındaki kararı bir kez daha erteledi. Komisyon ayrıca şirketten bazı endişelerini gidermesi için bilgi talebinde bulundu. Komisyon şirkete söz konusu E T F'de hisse manipülasyonu, dolandırıcılığı ve benzeri sorunları nasıl önleyeceğini de sordu. Öte yandan şirketin yirmi bir gün içerisinde komisyona yanıt vermesi gerekiyor. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on üç lira elli altı kuruştan alıcı bulurken euro ise on beş lira otuz iki kuruş seviyelerinde. Gram altın yedi yüz seksen yedi lira, çeyrek altın bin iki yüz doksan bir lira, yarım altın iki bin beş yüz seksen üç lira ve tam altınsa beş bin yüz on dört lira. Gümüşün gramı dokuz lira seksen dört kuruş, Brent petrol seksen sekiz dolar seksen dokuz sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.